Yu Zhong iyi bir cevap oldu açıkçası. Böyle e, şimdi Tigreal'in belki yakalayamayacağı ama başkalarını yakalamak için kendi zonda Yu Zhong Ejder formülü başlaştırsa beraber kurtarabilir. Bu senaryoya çekebilir. Baktığımız zaman hani Kerry var, e, Tigreal alınan ve e, e, bekleme süreli e, Kerry'nin birçok özelliğinin ve e,
Şimdi ise Saviom'a doğru bir oyun var ve üç oyuncuyla beraber yaklaştılar ama Saviom da çok kendini göstermeyince burada yengeci doğru döndüğünü gördük Weiss'in.
evet.
Şimdi Saviom bir kendisini gösterdi. Çok aslında mantıklı bir karar değil. Hemen atılacak Weiss ve Gabi ikilisi. Hasar çok ciddi bir şekilde çıkartılınca Gabi de son vuruşu Saviom üzerinde alıyor.
Evet.
Beklediler zaten bu skoru bayağı ve o beklemenin karşılığında skorla beraber aldılar. Bir de şimdi Kaplumbağa'yı isteyecek. Skorla beraber aldılar. Bir de şimdi Kaplumbağa'yı isteyecekler.
Hemen vakit kaybetmeden tarafı Kaplumbağa'ya döndü. Kontken burada info toplamaya çalışan isim ama Kaplumbağa'nın kontrolünü bir tık vermişler gibi görünüyor. Dominion'un aldığı skoru takriben sonrasında Kaplumbağa'yı da alması demek oluyor. Güzel açılış oldu onlardan, dakika iki buçuğa geçiyorken. Burası bayağı kalabalık dediğin gibi sekiz K'nın altına, hatta altı K'nın altına düştü. Kaplumbağanın canı Saviom da bölgeye geldi. Kimde kalacak? Viis'te kaldı. Arkaya bir hareket var mı? Tayo hemen oradan uzaklaştı ama diğer tarafta sersemletilen bir oyuncu var ve o da skora dönüşüyor. Ren oldu bu isim. Lafin'in ileriye doğru bir atılması vardı. Yukarıya doğru Saviom savruldu. Saviom buradan çıkabilecek mi Ejder formuyla? Diğer tarafta baktığımda Kotigen düşmüş oldu. Saviom canını kurtarıyor ama Kontken, düzeltiyorum, o düşen oyuncu.
Ve oraya doğru da bir dönüş var. Ee, Weiss de bu bölgeye doğru yaklaşmak istiyor şimdi ama e, Altmer tarafı tabii rakibin durumun farkında olduğunu anlayınca hızlı bir şekilde orada Kaplumbağa'yı terk ettiler.
Evet.
E, Akdeniz de alındı şimdi ve Weiss hemen Kaplumbağa'ya döndü. Yani Altmer buraya çok oynayabilecek gibi durmuyor. Harit de uzak, e, Tiaru da uzak buraya.
Evet.
İki oyuncu da çok yakın değiller ve burada Kaplumbağa'yı rakiplerine bırakmak durumunda kalıyorlar.
Üçüncü skor da geliyor. Yani ezdim ben orada. Hayabusa onun üzerine bir oyun. Saviom'un şimdi düştüğünü görüyoruz.
Yani Saviom'un düşmesi çok iyi olmadı. Geldiler o bölgeye doğru ama burada hata yok Pençe'de. Aa, hatta Pençe bile atmamış, düz almış Tiaru ve arada gitmeden bir de Gabi'yi de indirmeyi başarıyor Tiaru ve yani hem ilk skorunu aldı hem Lord'u takımına kazandırdı.
Evet.
Altmer tarafı buradaki savaşı çok daha iyi veren taraf konumunda şu anda.
Bir hareketlilik olacak mı? Şöyle bak, içerisinde bir oyuncu yakalandı. Direkt düş. Arkaya doğru Yu Zhong kişiyle beraber mücadele ederken nerede bulacak?
Saviom.
Biz düşmüş oluyor. Şöyle baktığımız zaman Ren oraya doğru hareketlendi.
Pençe yok.
Lord kimde kalıyor? Tiaru'da kalıyor. Burada hata yapılmamış. Yaru çok rahat alıyor. Lord'a doğru bir hareketlenme var ama Lord Geç kaldılar gibi. Dediğimiz gibi yukarıdaki koridora, alttaki koridora bir bakalım derken ama burada bu arada savaş patladı. Vis'ten skor geldi. Art'ın erken düşürüldüğünü görüyor. Arkaya doğru gelden bir oyun vardı. Hayabusa'nın bir oyunu olur mu? İki skor birden çıkıyor Tezuka'dan. Onu söyleyelim. Hani Keritu
Kaybettiler arada ama tabii çok büyük bir problem olmayacak bu.
evet.
Ejder formu da geldi.
Evet ki Ejder formundan düşüşte de büyüler güçlendi. Yuzong'un burada bayağı işlevli oynadığını söyleyebiliriz. Yine birinci büyüsüyle de ciddi hasar. Arkaya doğru bir oyun var mı artık? Son çırpınışlar RESPLANDENT DOMİNİON tarafından ama bunlar da yeterli olacak mı? Arkaya doğru yine bir oyun vardı. Son oyuncu da yakalanıyor ve kuleye verilen son fiziksel hasarlar da yeterli. Böylelikle Altmer tarafı istediğini elde etmiş oluyor Sinancım.